Modern çağın siber teknolojik yüzünü, gerçekliğin algılanışı üzerine kadim felsefi düşüncelerle kusursuzca harmanlayan bir yapım üzerine derinleşiyoruz. 4 Akademi Ödülü'nün sahibi olan ve bilim kurgu sinemasının kült eserleri arasına hızla giren bu film, Matrix'tir. Cevabı arayışımızda zihnimize kazınan o temel soru belirir. Matrix nedir? Bu yapımın derinliklerinde saklı sayısız felsefi gönderme düşünüldüğünde, onu kendi barındırdığı felsefeler aracılığıyla çözümlemek en doğru yoldur. Analizimize başlamadan önce filmden bir kesit sunalım. Gördüğünüz bu kağıt yığınından da anlaşılacağı üzere Bay Anderson sizi uzun zamandır takip ediyorlar. Görünüşe göre siz iki farklı yaşam sürüyorsunuz. Bu varoluşsal yolculukta ilk temas kurduğumuz düşünür Georg Simmel'dir. Filmin ilk bölümünde Thomas Anderson adında soğuk ve az konuşan bir bireyle tanışırız. O, bireysel içsel gelişime yer bırakmayan bir toplumun ağları arasına sıkışmıştır. Öyle ki bastırılmış kişiliğini ifade etmek için toplumla kaçınılmaz bir çatışma içinde olan sanal bir kimlik yaratmak zorunda kalır. Burada Simmel'in metropol insanı hakkındaki tespitlerini açıkça görürüz. Yazarın belirttiğine göre büyük şehirlerdeki faydacı tutum bireyleri yabancılaşmaya, iç dünyalarını yitirmeye ve dış dünyayı bir tehdit olarak algılamaya iter. Karmaşık bir makinenin basit dişlileri haline gelen insanlar aşırı duyusal uyarılara ilişkisel gerçeklikten koparak tepki verirler. Böylece birey ruhundan arındırılmış, aşırı uyarılmış, son derece katı ve rasyonel bir zeka ile temsil edilen bir savunma silahına sahip olur. Simmel'e göre makinelerin yükselişi modern toplumun insan ruhunu yok eden bu işlevselci tutumunu benimsemesinin başlıca nedenlerinden biridir. Tarih boyunca insanlığın hayatta kalmak için makinelere bağımlı olması kaderin ironik bir cilvesidir. Ve bu tür tesadüflerden, yabancılaşmadan, makinelerden ve kolektif sistemlerden bahsederken aklınıza başka bir isim gelmedi mi? Belki de tahmin ettiniz. Matrix'te karşılaştığımız ikinci filozof Karl Marx'tır. Filmde insanın makineleri yarattığını, ancak bu üretim sürecinin bir sonucu olarak makinelerin insan üzerinde egemenlik kurduğunu görürüz. Burada verimliliğini ve kendini koruma mekanizmalarını güçlendirme amacıyla bireyleri kendi varoluşlarından mahrum bırakan, insanı bir bilinçsizlik durumuna terk eden kolektif bir sistemin metaforu açıkça belirir. Bu bağlamda basit duyusal uyarılara indirgenmiş bir gerçeklikte yaşayan, uyuyan insanların görüntüsü oldukça çarpıcıdır. Ayrıca sınıflar arası mücadeleye yapılan gönderme de filmin ve Marx'ın düşüncesinin karşılaştırılması için temel bir öğe olarak ortaya çıkar.
İnsan ile makine arasındaki savaş, yazarın tarif ettiği o kısır döngünün içine kusursuzca yerleşiyor gibi görünmektedir. Bu döngüye göre tarihin akışı içinde her defasında egemen sınıf yeni bir toplumsal sınıfın doğuşu ve gelişimi için zemin hazırlar. Bu durumda makineler yeni sınıfı temsil eder ve nihayetinde devrimi başlatarak mevcut düzeni alayeşe eder. Kimin ilk darbeyi vurduğunu, biz mi yoksa onlar mı olduğunu bilmesek de gökleri karartanların biz olduğumuzu biliyoruz.
Bu noktada sorun sosyolojik bir perspektiften sunulduktan sonra film tamamen felsefi meselelere yönelir. Simm'le gördüğümüz gibi bireyle toplum arasındaki karşıtlık aynı zamanda bireyle kendi gerçekliği arasındaki çatışmayı da beraberinde getiriyorsa, o halde gerçekliğin ne olduğunu, nasıl tezahür ettiğini ve ondan ne kadarını bilebileceğimizi düşünmek gerekir. Gerçekliğin tanımı, Batı'nın büyük düşünürleri arasında yüzyıllar boyunca tartışılan bir konudur. Gerçekliğin algılanmasıyla ilgili sorular üzerinde kafa yoran bu düşünürlerden ilki şüphesiz Heraklitos idi. O, algımızdaki bazı anormallikleri fark ederek duyularımızın bizi aldattığı ve gerçekliğe ancak onlar aracılığıyla yaklaşabileceğimiz konusunda bizi uyarmıştır. Felsefeye biraz aşina olanlar için bu durum bilindik bir örnektir. Suya batırılan bir çubuğun gözle bakıldığında bükülmüş ve şekli bozulmuş görünmesi. Bu, gözlerimizin bize gerçekliğin en çeşitli dış faktörler tarafından koşullandırılmış bir görüntüsünü sunduğunun açık bir işaretidir. Esasen Heraklitos'a göre bireyle dış dünya arasında doğrudan bir karşılaşma asla mümkün değildir. Çünkü temas duyular aracılığıyla aracılanır. Bu kavramı daha iyi anlamak için duyuları bir radar gibi, beyni ise verileri işleyen bir alıcı gibi hayal edin. Duyular radyo dalgaları gibi işlev görür, dış bir nesneyle karşılaştıklarında alıcıya onun varlığını bildirirler. Böylece toplanan veriler nesnenin büyüklüğü, konumu, özellikleri ve benzeri hakkında bilgiler sağlar. Ancak hiçbir durumda alıcı nesne ile doğrudan temasa geçemez. Çünkü bilgiye ulaşmanın tek yolu radyo dalgalarının sağladığı verileri bu şemanın tüm parametrelerine uygun olarak yorumlamaktır. Elbette radarın da tıpkı duyularımız gibi kusurları, anormallikleri veya yapısal sınırları olabilir. Duyularımız da bize gerçekliğin bilgisini belirli sınırlar içinde sunar. Bir örnek vermek gerekirse, insanın karanlıkta görememesi açıktır. Ancak karanlıkta görülemeyeceği mutlak bir gerçek değil, aksine insanın, özellikle de gözlerimizin yapısıyla ilgili bir sınırlamadır. Buna karşılık bazı hayvanlar karanlıkta görebilir ve kızılötesi kameralar gibi bazı teknolojik cihazlar da karanlıkta görmeyi mümkün kılar. Bu nedenle karanlıkta görülemeyeceği mutlak bir gerçek değildir. Bu yalnızca insan görüşüyle ilgili bir gerçektir. Bu nedenle Heraklitos'a dönecek olursak, duyuların sorununu aşmak için filozof, yalnızca duyuların, onların sınırlarının ve aldatıcılıklarının bilgisini bilge insana algıyla dış gerçeklik arasındaki bu çatışmanın farkına varma imkanı verdiğini belirtir. Ya da bunu yapmadan hakikate ulaşılamaz, hakikat var olmaz. Ancak Heraklitos'a göre insanların çoğunluğu.
İnsanlar yüzeysel bir varoluş sürdürürler. Derin bir zihinsel uykuda yaşarlar. Bu uyku çevrelerindeki dünyanın gerçek yasalarını kavramalarına engel olur. Yalnızca bu uykudan uyananlar sınırsız olan ruhlarını derinlemesine keşfedebilirler. Bu keşif sonsuz bir arayışın kapılarını açar. Bu tanım kahramanımız Nino'nun içinde bulunduğu durumu açıkça ortaya koyar. O, yaşadığı gerçekliğin sahte olduğunu hisseder ancak bildiği gerçekliği sorgulama cesaretini kendinde bulamadan, onu aldatan duyusal dünyayı reddetmeden hakikate ulaşması mümkün değildir. Kahramanın sahte bir duyusal uyarım içinde yaşadığı anlaşıldığında bu teoriyi incelemek ve herhangi bir düşünürün gerçekliği bu terimlerde ele alıp almadığını görmek gerekir. Şaşırtıcı gelebilir. Ancak 18. yüzyılda yaşamış bir filozof Matrix'in senaryosunun temellerini atmıştır.
Bu düşünüre göre bildiğimiz gerçeklik var değildir. O yalnızca zihnin izlenimlerinden, yani bir zekadan geçen bir dizi duyusal uyarandan ibarettir. Duyularımızın ötesindeki dünyanın nasıl göründüğüne dair hiçbir kesinlik yoktur. Matrix teorilerinin en çok dayandığı filozof David Hume'dur. O, Locke ve Berkeley'den sonra İngiliz Empirist Filozoflar Okulu'nun üçüncü önemli ismidir. Bu filozoflar Aristotelesçi düşünceyi kökten değiştirdiler. Aristoteles'e göre bir madde, onu karakterize eden biçim, renk, tat gibi çok sayıda ek öğe ile zenginleştiği için var olur. Ancak empiristler bir nesnenin özelliklerinin, örneğin bir elmanın elmaya ait olmadığını, aksine onu algılayan özne tarafından belirlendiğini savundular. İşte o zaman kaşığı bükenin kaşık değil, kendin olduğunu fark edersin. Esasen elma mutlak anlamda yeşil değildir. O, gözlerimiz onu yeşil olarak algıladığı için yeşildir. Tat için de aynı durum geçerlidir. Elmanın tadı meyvenin içinde değil, onu tadan insanın tat alma tomurcuklarında bulunur. Biliyorum ki bu iz var olmayan bir şeydir. Matrix onu ağzıma aldığımda beynime daha fazla bir şey olduğunu fısıldar. Ve bu böyle devam eder. Bu düşünce her nesne için geçerli hale gelir ve tüm gerçekliği kapsar. İngiliz empirist filozoflara göre gerçekliğin her unsuru yalnızca zihinsel bir görüntüdür. Duyusal alanın dışında gerçekten var olanla hiçbir ilgisi olmayan bir duyumlar bütünüdür. Film tarafından benimsenen teori de tam olarak budur. Çünkü Matrix'te bireylerin yaşadığına inandığı varoluş sadece çarpıtılmış değil, tamamen sahte ve temelsizdir. Kısacası o yalnızca zihnin bir izlenimler demetidir. Bu ışık altında kahramanın seçimine geri döndüğümüzde Nino'nun duyularına en ufak bir şekilde bile güvenemediğini anlarız. O sadece duyuların kendisini aldattığını kabul etmekle kalmamalı, aynı zamanda onları tamamen terk etmeyi de seçmelidir.
Böylece gerçeği artık dış gerçeklikte değil, emin olabileceği tek şeyde, yani kendi iç dünyasında, en derin hislerinde, iradesinde, kararlılığında, nihayetinde ruhunda arayacağı bir içsel yolculuğa başlayabilir. Bu noktada gerçeklik algısıyla ilgili karmaşık bölümü kapatabiliriz. Ruhaniyetin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıldığında, Batı'nın karmaşık sistemlere odaklanan felsefeleri ile Doğu'nun ruhsal arayışa adanmış öğretileri arasındaki kesişim noktası şüphesiz Arthur Schopenhauer'ın düşüncesinde belirginleşir. Bu düşünür, bizi Batı felsefesinin zihinsel labirentlerinden Doğu'nun içsel keşfe yönelik felsefelerine taşıyan bir köprü görevi görür.
Schopenhauer, İrade ve Tasarım Olarak Dünya adlı eserinde gerçekliği bir yanılsama olarak ele alırken Maya perdesi kavramına atıfta bulunur. Bu kavramı Hindistan'ın en eski dininin kutsal metinleri olan ve yaklaşık 4000 yıl öncesine dayanan Vedalardan almıştır. Bu felsefi geleneğe göre Maya perdesi, ölümlülerin gözlerini karartan, onlara ne var olduğu ne de olmadığı söylenemeyecek bir dünya gösteren bir örtüdür. Filmin bu felsefeye açıkça gönderme yaptığı ortadadır. Şaşırtıcı olan ise bu kadim kutsal metinlerde gerçekliğin algılanması ve duyuların aldatıcılığı konusu Herakleitos, Hume ve Schopenhauer'dan çok daha önce ele alınmış olmasıdır. Farklı ve birbirinden uzak kültürlerin aynı kavramı geliştirmiş olması, her şeyin temelinde değişmez ve evrensel bir hakikatin var olduğuna dair belirgin bir işarettir. Şimdi bir sonuca varırken sunulan farklı felsefelerin iplerini Matrix'te yer alan son filozof olan Siddhartha Gautama, yani daha çok bilinen adıyla Buda'ya atıfta bulunarak yeniden birleştirebiliriz. Vedaları ve geleneksel Budist öğretileri temel alan Buda, sözlü olarak aktarılan dört bilgelik sütununda her bir jestte yoğunlaşmayı ve her eylemde, kararda veya düşüncede öz farkındalığı öğütlemiştir. Düşünceler, endişeler, anılar ve aklın tüm ürünleri, özgürlüğe sürekli uzanan ruhu kafese kapatmaya çalışan korkularla dolu rasyonel zihnin birer engeli ve girişimidir. Korkuyu, şüpheyi, şüpheciliği geride bırakmalı, zihnini arındırmalısın. Buda'ya göre yalnızca duyguları ve en ince içsel hisleri dinlemek, insanın meditasyona, derin gerçekliğini kavramaya ve ilahi özünü keşfetmeye ulaşmasını sağlar. Birey ancak kendi iç dünyasına yönelerek uyanabilir, aydınlanmaya erişebilir ve tüm dünyevi bağlardan kesin olarak özgürleştiğini keşfedebilir.